Sakın bana dokunma. Sana kibarca söyledim. Sana kibarca söyledim ama sen beni dinlemedin. Ve şimdi saçma sapan konuşuyorsun. Senin yüzünden ilk defa annemin kalbini kırdım ben.
Tanrı'ya yemin ederim. Ben bilmiyorum hiç.
Öyle mi? Yani bütün bunların nasıl olduğunu hatırlamıyorsun çünkü aklın başında değildi. Ben aptala mı benziyorum? Her seferinde buraya aynı bahaneyle geliyorsun ve ben de sürekli sana kanıyorum.
Dinle, bana istediğin kadar kızabilirsin, tamam mı? Ama elin kanıyor şu an, lütfen.
Sakın bana dokunma. Hem zaten ben senin gibi kadınlar tarafından incitilmeye alışkınım. Bak, şu yarayı görüyor musun? 6 yaşındaydım. Benden 5 yaş büyük bir çocuğun kafasını kırdım. Neden? Çünkü o kızın burun halkası çıkarılmıştı. Bak, şuraya bak. Yarayı görüyor musun? Mahallede komşu çocuğunun kafasını tuğlayla yardığımda 9 yaşındaydım ben. Çünkü dedi ki ben onlardan değilmişim. Neden biliyor musun? Çünkü beni satın alınmış bir kadın doğurdu. Şu yaraya bak. Odunla dövüldüm. Üniversitedeki erkekler benimle uğraşırlardı. Satın alınan bir kadının oğlu bizimle birlikte okuyamaz dediler. Bu yarayı böyle aldım. Söyle, cesaretin var mı? Diğerlerini de görecek misin? Söyle, görmek ister misin? Vücudumda en az 6 yarayla dolaşıyorum. Sırf senin gibi kadınlar yüzünden. Ama şimdiye kadar hiç acı hissetmemiştim. Çünkü vücudumdaki tüm yaraları saran yine annem olmuştu. Peki ben bugün ona ne yaptım? Yine de bugün onun kalbini kırdığım için acı çekiyorum. Ve bu benim hayatımın en büyük yarası. En büyük yarası.
Dinle. Senin çektiklerini başka hiçbir çocuğun çekmemesi için dua edeceğim. Çünkü hiçbir çocuk bunları hak etmiyor. Ama sen artık yetişkinsin, değil mi? Annenin, seni doğuran kişinin, onun çaresizliğini anlamaya çalış.
Hayır. Asla Mahua. Anlamak istemiyorum ve anlamayacağım da. Çünkü o suçluydu. Suçlu ve her zaman da suçlu olacak.
Hayır. Esas suçlular ona bunları yapanlardı. Onlar anneni çamurun içine sürüklediler. Ondan faydalandılar. Ve onu yapmak istemediği her şeyi yapmaya mecbur bıraktılar Şambu.
Ama kimseye bunu zorla yaptıramazsın Mahua. Bütün kadınlar her zaman yaptıkları şeyin farkındadırlar ve bu hayatı onlar seçer. Sen de okulunu bıraktın ve o kadınlar gibi olmaya karar verdin. Sırf lüks bir hayata sahip olmak için ablanın ailesinin hayatını berbat ettin. O yüzden sakın o kadınların karakteriyle ilgili bana ders verme. Ben sizin nasıl olduğunuzu çok iyi bilirim. Hepiniz açgözlü yalancılarsınız. Hepiniz fırsatçısınız. Ve bundan sonra sizin gibilerle işim olmaz benim. Hemen git buradan.
Sen benim şambuma mı dokundun? Ona sarıldın mı? Onun asıl seçtiği bendim. Sen değil. Senin yerinde ben olmalıydım. Her şeyimi elimden aldın.
Benim huzurumu, sevincimi, annemi, her şeyimi elimden aldın sen. Her şeyimi.
Ben sadece yardım etmeye çalışıyordum. Neden anlamıyorsun? Eğer eline pansuman yapmazsak enfeksiyon kapacak. Bekle burada. Elini ver. Bak, biliyorum. Sen, annen çok acı çektiniz. Ben bu acıya son veremem. Ama elimden geldiği kadarıyla azaltmaya çalışabilirim. Ve bayram günü geldiğinde ona kanıtlayacağım bunu. Hangi kız buna razı olur mecbur kalmadıkça? Ve ben bu ailenin gelini olmayı hak ediyorum.
Yine aynı yalanlar.
Dinle. Senden sadece 9 gün vermeni istiyorum. Bana sadece 9 gün ver lütfen. Sadece 9 gün. Sonra göreceksin. Annen verdiği yemini bozacak ve beni kabul edecek.
Bırak seni kabul etmeyi. Senin bu evden atılman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Şambu bugün sana dokundu, öyle mi? İleride alnındaki o sinduru kendi elleriyle silecek.
Anne, lütfen biraz yemek ye. Bak, sabahtan beri hiçbir şey yemedin. Benim için bir şeyler ye lütfen. Tamam o zaman. En azından şu meyve suyunu iç. En sevdiğin değil mi? Özel olarak senin için yaptırdım.
O kız evden gittiği gün senin elinden tatlı bile yiyeceğim canım. Ama
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.